Oruçla ilgili bilgiler öğreniyorum. Oruç, İslam'ın şartlarından biridir. İslam binasının 5 temelinden birini oluşturmaktadır. Farz-ı ayın bir ibadettir. İslam 5 şey üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Oruçla ilgili hadislerden örnekler. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur. Oruç tutan kulum yemesini, içmesini benim rızamı kazanmak için terk etmiştir. Onun mükafatını verecek olan da benim. Kutsi hadis. Oruç, sabrın yarısıdır. Oruç kötülüklere karşı bir kalkandır. Oruç tutunuz, sağlıklı olursunuz. Sizden biriniz oruçlu bulunduğu gün çirkin söz söylemesin. Kimseyle çekişmesin. Eğer başkası kendisine sataşırsa ben oruçluyum desin. Orucu bozan haller nelerdir? Bilerek bir şey yemek, bilerek bir şey içmek, bazı bedeni arzularda bulunmak orucu bozar. Orucu bozmayan haller nelerdir? Unutarak bir şey yemek, unutarak bir şey içmek, kulağa su kaçması, göze ilaç damlatmak, banyo yapmak, uykudayken cunupluk hali, kan vermek, kendi tükrüğünü yutmak, istem dışında boğazdan toz, duman ve bu benzeri kaçmak. Kimlere oruç farz değildir? Kimler oruç tutamazlar? Yaşlılar, hastalar, yolcular, çocuklar, oruca güç yetiremeyenler, adet hali ve lohusa halinde olan bayanlar.
Oruç fidyesi nedir? Oruç tutamayan yaşlılar ve iyileşemeyecek durumda hasta olanlar, dinen zenginlerse tutamadıkları gün sayısınca fakirlere verecekleri para veya yiyecektir. Bir fitre miktarı bir kişiyi bir gün doyuracak miktarda para veya yiyecektir. Bir günlük oruç fidyesi bir fitreye, fıtır sadakasına eşittir. Mahya, Ramazan ayında akşam ezanıyla minarelere asılan oruca saygı, hoş geldin Ramazan, 11 ayın sultanı, rahmet ayı Ramazan, ey oruç bizi tut, elveda ya şehri gufran şeklinde ışıklı yazılara denir. İtikaf, Ramazan'ın son 10 gününü hiç çıkmaksızın camide ibadetle geçirmektir. Peygamberimizin sünnetidir.
Teravih namazı. Ramazan ayında yatsı namazı vaktinde yatsı namazının 2 rekat son sünnetiyle vitri arasında kılınan 20 rekat sünnet bir namazdır. Yatsı namazının ilk sünneti gibi kılınır. Cemaatle veya bireysel kılınır. Teravih namazı cemaatle kılınınca vitir namazı da cemaatle kılınır. Mukabele. Ramazan ayında Kur'an'dan her gün sırasıyla bir cüz, 20 sayfayı bir kişi okuyup diğerlerinin takip etmesiyle karşılıklı Kur'an okumaya mukabele denir. Ramazan'ın sonunda Kur'an'ın tamamı okunarak hatim edilmiş olunur. Rayyan kapısı cennetin bir kapısıdır. Çok oruç tutanların cennete girecekleri kapıdır.